Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle A P K indirdiniz ve yüklenemedi sorununu açıklayacağız arkadaşlar. Ee, haydi videomuza geçelim. Bu arada like ve abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, diyelim ki A P K'nı, A P K dosyanızı indirdiniz. Ondan sonra açılmadı. Ee, bunun sonra arkadaşlar e, birincisi dosyalarıma geliyorsunuz arkadaşlar, dosyalarıma. Oradan da cihaz hafızasına giriyorsunuz arkadaşlar. Cihaz hafızası. Girdiniz. Buradan download diye bir şey var arkadaşlar. Buna tıkladığınızda yüklediğiniz downloadlar e, yüklenebilir geri. Oradan şey yapmadığı için. Buraya geldiğinizde indirdiğiniz e, A P K dosyasına tıklayıp e, yükleyebilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yönteme geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google Play'e girdik ve buraya X, X A P K installeri yazıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bu uygulamayı indiriyoruz. Bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar A P K'nızı seçiyorsunuz. Bir tane video izliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane video izledikten sonra uygulamanız yükleniyor. Ee, uygulamanız yükleniyor arkadaşlar. Yani ha, uygulamayı yüklediniz diyelim, tamam mı arkadaşlar? Şuradan A P K'larınız gözüküyor. A P K'larınızda şu indirme butonuna tıklıyorsunuz. Bir tane video izliyorsunuz. Ee, video izledikten sonra uygulamanız indiriliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir dahaki A P K ve internet hakkında videolar için görüşmek üzere. Bay bay.